Hoş geldiniz dostlar. Neler geldiğini gördünüz zaten, anlatmaya gerek yok. Hadi isterseniz hemencik oyunumuza geçelim. Baba ke, çatı ke. Oğlum biz niye aynıyız lan seninle? Gel lan buraya. Biz niye aynıyız lan seninle?
Massaka geldi, köpeği saldım.
Hatırladın mı lan beni? Şşş, hocam, Nihat hocam. Nihat hocam. Nihat hocam.
Cehennemin dibi amını.
Arkadaşlar 3 kişi vardı. Ondan sonra iki ölmüştü büyük ihtimalle Şerif kiliydi. Ondan sonra AVCENSS Vaponi'yi mi ne kesti.
Kanka benimle alakası yok bu arada. Ben iniş kısmındayım şu an.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Kanka neredeydin o zaman?
Kanka ben şu an iniş kısmındayım.
Samsunlu kurbağa oradan geliyordu.
Bir dakika, bir dakika.
Ne?
Samsunlu kurbağayı al.
Yok yok. Büyük ihtimalle Şerif kili kanka.
Ne alaka? Hayır.
AVCENSS. Kanka AVCENSS de.
Talha sen neden heyecan yaptın?
Bir dakika, ben heyecan yapmadım.
Kanka ben iniş kısmındayım.
AVCENSS büyük ihtimalle kesti.
Arkadaşlar. Samsunlu oradan
Kanka iniş kısmındayım,
Hı, Vaponi'yi kesmeyecekleri.
doğru benim yanıma geldi.
iniş iniş.
Kardeşim ben sadece dolanıyordum.
Samsunlu'yu al.
Yani hiç
Sen
Kanka.
kimseyi de görmedim.
dolanıyordun.
Bir tek seni gördüm.
Samsun'u ya
Seni de
Senin yanında bir
asla
Ya
kişi gördü
asla.
Talha'ya verdim ben
değil mi?
Diyorum AVCENSS, AVCENSS.
ya.
Samsun.
Şerif kili oğlum Şerif.
Abi benimle alaka diyorum. Oğlum mal mısın sen yavrucuğum, niye dinlemiyorsun beni?
Ya ne Samsunlusu be?
Talha'ya verdim ben ya.
Samsun sen Samsun musun?
He Samsun.
Oğlum ben Talha'ya verdim ama.
Abi adam gelmiş boş bir info veriyor. Niye veriyorsunuz ki siz bana? Kafanız mı bozuk sizin ya?
Adam niye öldü lan bu?
Niye öldüm ben?
Hı.